Hudeybiye Antlaşması. Peygamberimiz ve arkadaşları Mekke'den ayrılalı 6 yıl olmuştu. Mekke'yi ve Kabe'yi çok özlemişlerdi. Arkadaşlarıyla birlikte hem umre yapmak hem de özledikleri yurtlarını ziyaret etmek istiyorlardı. Hicretin 6. yılında hazırlıklarını tamamlayarak 1500 kişiyle yola çıktılar. Peygamberimiz yerine vekil olarak yine Abdullah bin Ümmü Mektum'u bırakmıştı. Amaçlarının sadece Kabe'yi ziyaret etmek olduğunu belli etmek için Medine'den çıkmadan ihramlarını giymişlerdi. Yanlarında 70 kurbanlık deveden ve yolculuk silahlarından başka bir şeyleri yoktu. Fakat Mekkeliler onların bu gelişinden pek memnun olmamışlardı. Onları geri çevirmenin yollarını düşünüyorlardı. Müslümanlar Mekke yakınlarındaki Hudeybiye bölgesine geldiler ve burada çadırlarını kurdular. Peygamberimiz Hazreti Osman'ı elçi olarak Mekke'ye gönderip Kabe'yi ziyaret etmek istediklerini bildirdi. Mekkeliler Müslümanların Kabe'yi ziyaret etmesine izin vermediler ve bunu gelecek seneye bırakmalarını istediler. Uzun görüşmelerden sonra Müslümanlarla müşrikler arasında bir anlaşma yapıldı. Müslümanlar o kadar yolu gelmelerine rağmen Kabe'yi ziyaret edemediklerine üzülmüşlerdi. Yapılan anlaşmaya göre Müslümanlar bu yıl Kabe'yi ziyaret etmeden Medine'ye geri dönecekler, gelecek yıl Mekke'ye gelebilecekler fakat burada 3 günden fazla kalamayacaklardı. Müslümanlar Mekke'ye silahsız gelecekler, Mekke'deki Müslümanlardan hiçbirini Medine'ye götürmeyeceklerdi. Ama Medinelilerden Mekke'de kalmak isteyen olursa kalabilecekti. Mekkeli Müslümanlardan ve müşriklerden biri Medine'ye gidecek olursa geri çevrilecek, Müslümanlardan biri Kureyş tarafına geçecek olursa o teslim edilmeyecekti. Arap kabileleri ise istedikleri tarafla birleşebilecekti. Bu anlaşma 10 yıl süreyle geçerli olacaktı. Bu süre içinde iki taraf birbirlerine saldırmayacaktı. Antlaşmanın şartları ilk bakışta Müslümanlar için çok ağır görünse de Peygamberimiz bu şartları kabul etmişti. Çünkü bu antlaşmanın ileride Müslümanlar için çok faydalı olacağını biliyordu. Mekkeli müşrikler imzaladıkları bu antlaşma ile ilk defa Müslümanların varlığını tanımış oldular. Bu antlaşmadan sonra Müslümanlar Hudeybiye'de 10 gün kaldıktan sonra Medine'ye dönmüşlerdi. Medine'ye dönüş yolunda Fetih Suresi nazil oldu. Yüce Allah, Müslümanlara büyük bir fethi ve zaferi müjdeliyordu. Aradan çok geçmeden Mekkelilerden bazı kişiler Müslüman olup Medine'ye geldiler.
Ancak antlaşma gereğince müşrikler onların geri gönderilmesini istediler. Bundan sonra Müslüman olup Mekke'den kaçanlar Medine'ye gidemediklerinden Mekke ile Medine arasında bir yerde toplanmaya başladılar. Burası Mekkelilerin ticaret kervanlarının geçtiği önemli bir yerdi. Zamanla buradaki Müslümanlar kuvvetli bir topluluk meydana getirdiler. Bu durum karşısında Mekkeliler ticaret yollarının tehlikeye düşmesinden korkmaya başladılar. Peygamberimize elçi göndererek arzu edilen Mekkeli Müslümanların Medine'ye gidebileceklerini bildirdiler ve antlaşmanın bu maddesinin değiştirilmesini istediler. Peygamberimiz bu isteği kabul etti. Böylece başlangıçta Müslümanlar için zararlı olan antlaşma maddesi müşriklerin isteğiyle ortadan kalkmış oldu.